Selamlar. Ee, Şipşak serimize bir de Stellaris'i eklemek istedim. Üzerinde konuşmak istediğim oyunlardan bir tanesi kendisi. Özellikle de bu aralar çok fazla sardık biz arkadaş grubu olarak da. Yani en basit şekilde özetlemek gerekirse Stellaris Europa Universalis'in uzayda geçen versiyonu diyebiliriz. Ee, ama tabii ki çok büyük farklılıklar var. Bunlardan birincisi ee, hani Europa Universalis'te siz gerçekten yaşanmış bir tarihin yaşanmış bir <laughs> gezegendeki halini oynuyorsunuz. Eee, kendi ülkenizi yaratma hakkınız olsa bile genelde hani var olan ülkeler üzerinden ilerliyorsunuz ve hani aşağı yukarı bazı gerçekliklere bağlısınız. Stellaris'te de yine bir gerçeklikler var ama fantezi ögesi birazcık daha ağır basıyor. Burada istediğiniz ırkı, hayalinizdeki e, işte ülkeyi, türü, bunları siz yaratıyorsunuz. Burada mesela e, oyunun bize şu an bizim oynadığımız oyunun içerisindeki farklı ırkları gösterebilirim şimdi. Ee, bir de diğer fark da e, en çok göze çarpan diğer fark da combat mekaniği. Europa Universalis'te sadece orduyu basıp bir bölgeye göndermeniz yeterliyken burada o ordunun içeriği, o ordunun ne kadar e, işte gemiden oluştuğu, e, çıkartma ordusunun e, detayları farklı, işte bu filonuzun detayları farklı. Yani bu kısım bence daha başarılı olmuş Europa Universalis'ten. Ayrıca kombatlarını izlemesi de çok daha zevkli bir oyun bu. Şimdi basit bir şekilde e, ana menüsünden, H U D'undan biraz bahsedelim. E, standart olarak yukarıda e, minerallerimizin, işte kaynaklarımızın bulunduğu bir e, tablomuz var. E, birincisi <clears throat> evrensel para birimi diyebileceğimiz enerji. İkincisi yapı taşı diyebileceğimiz mineral. Üçüncüsü özellikle organik canlıların e, hayatta kalmak için bağımlı olduğu yiyecek. Dördüncüsü e, popülasyonların e, ihtiyaç duyduğu ekstra ürünler. E, beşincisi özellikle de askeri üretim yapacakken kullanacağınız külçeler diyebiliriz buna da. E, altıncısı etki diye Türkçe'ye çevirelim. Influence birazcık Europa Universalis'teki Power Projection'a benziyor. Yedincisi Unity, birliktelik. E, bu da Europa Universalis'teki idea olayına e, benzetebileceğimiz bir e, puan türü. E, sonra bu mikroskop işaretinin altında da üç farklı araştırma puanı birimimiz var.
Ondan sonra da yedi farklı nadir, e, kaynak. Bunlar, e, oyun içerisinde bulması zor, e, ve diğer kaynaklara kıyasla çok daha değerli mineraller. Bunlardan sonra, e, ülkemizin yönetim kapasitesi ve büyüklüğü geliyor. Onun arkasından diplomat sayımız, onun yanında da popülasyonumuz, onun yanında da, e, toplam uzay üstü kapasitemiz ve son olarak da, e, ordu kapasitemiz, filo kapasitemiz var. Üst menü böyle. E, sağ tarafta tarih, e, oyunu durdurmak için bir pause tuşu ve oyunun hızını ayarlayabildiğimiz artı eksi tuşlarımız var. Sol tarafta muhtemelen en çok kullanacağımız yerlerden biri olan bu hızlı erişim menümüz var. Ee, birincisi direkt diplomasi ekranını açıp sizin hangi uzaylı ırkıyla ne yapmak istediğinizi, e, ayarlayabileceğiniz bu pencereye götürüyor sizi. İkincisi durum güncellemelerinin bulunduğu, e, bir menü. Burada araştırma yaparken gemilerinizin ekstra edindiği datayı bulabilir. Bunun üzerinden farklı araştırmalara ilerleyebilirsiniz. Onun ardından market geliyor. Market tahmin ettiğiniz gibi fazla bulunan materyalinizi satıp az olan materyalinizi aldığınız, e, evrensel panel. E, sonrasında ülke yönetimini kolaylaştırmak için ideal bir ekran olan, e, gezegenler ve sektörler panelimiz var. Bunun ardından genişleme planlayıcımız var. Burada, e, direkt olarak hangi gezegenin şu an koloni atmaya müsait olduğunu gösteriyor. Sonrasında poliçeler bölümü var. Ee, videonun başında da belirttiğim gibi cidden hayalinizde nasıl davranmasını istediğiniz bir uzaylı ırkı varsa onu buradan oldukça hayalinize yakın bir şekilde dizayn edebiliyorsunuz. Ee, ultra saldırgan, ultra barışçıl, işte çekingen, içine kapanık. Buradaki poliçeleri ayarlayarak bunları, e, hani hem oyun tarzınıza hem de hayalinize yaklaştırabilirsiniz. Sonrasında Edict diye bir kısım var. Bu edictlerde influence kullanarak ya da farklı, e, kaynaklar kullanarak, e, kısa süreli ya da uzun süreli buff kazanmanızı sağlıyor ülkeniz için.
Traditional Relic, burası işte I Dea'ya benzer dediğim kısım. Oyunun kendi içerisinde yedi tane I Dea'sı var. Bu her yedi I D ağacının birini tamamladığınız zaman baştan sona e, Ascension Perk denilen bir şey kazanıyorsunuz. O da bu, bu bölgede. E, yine Europa Universalis'te olduğu gibi hem açması hem de fulllemesi farklı bonuslar veriyor bu I D ağaçlarını. Onları da üzerlerini şöyle tuttuğunuz zaman yazıyor. Ekstradan araştırmaların size kazandırabildiği nadir e, itemler var. Bunlar da relic diye geçiyor. Bu relikler e, belirli bir influence puanı karşılığında size kısa süreli bonus da veriyor. Aynı zamanda kullanmasanız bile aktif bir pasif efektleri de var. E, oyunun gidişatı açısından son derece önemli aslında parçalar bunlar. Bir sonraki menümüz benim en çok sevdiğim menülerden bir tanesi. Gemi tasarım menüsü. Burada mesela bir battleship tasarımını tamamen özgür bir şekilde istediğiniz parçaları birleştirerek, bu parçalara istediğiniz e, silahları, istediğiniz zırhları yerleştirerek siz yapıyorsunuz. Ee, sağ tarafta yaptığınız tasarımın son e, değerleri, fiyatı, gideri, üretim süresi ve diğer e, statlarını görebilirsiniz. Oyun bu konuda e, çok esnek, oyuncuya göre şekillenebilen bir sisteme sahip. Bu beni çok etkileyen özelliklerinden bir tanesi. Bir sonraki menümüz e, mevcut filolarınızın e, direkt e, ayarlarını içeren bir menü. Filolarınızın ne kadar gemiden oluşmasını istediğinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve sonrasında da teknoloji menümüz var. Yukarıda bahsettiğim mikroskop tuşunun altındaki üç puan birimi buradaki teknoloji ağaçlarının e, ne kadar hızlı öğrenileceğini belirliyor. Ne kadar fazla teknoloji puanı kazanıyorsanız o kadar hızlı teknolojide ilerliyorsunuz. Bu oyunda teknoloji e, son derece önemli bir husus. E, çünkü rakiplerinizden daha önce ne kadar e, hızlı bir şekilde onlardan, nasıl diyeyim, daha kaliteli silahlar, daha ileri teknolojilere sahip olursanız daha güçlü bir ülkeye dönüşüyorsunuz. Sonrasında Factions var. Şu an oynadığımız Factions'ta bunu örneklendirecek bir husus yok ama ülkelerin içerisindeki mesela Avrupa'daki soylular, işte din adamları, tüccarlar gibi alt sınıflara göre e, ayrılmış kısımlar var. Bunların istekleri farklı oluyor ve isteklerine göre e, sizin aylık influence kazancınız değişebiliyor. Onların ne kadar isteklerini tamamladığınıza göre, onları ne kadar mutlu ettiğinize göre.
Aynı zamanda mesela siz oyuna pasifist bir ülke olarak başladınız. Savaş sevmeyen ama sıkıldınız mesela. Yani savaşmak istiyorsunuz artık. Böyle bir senaryoda ülkenin eee, bu pasifistlikten kurtulmasını mevcut fax, eee, şey fac, <laughs> faction'larda eee militarist faction destekleyerek ülkenin değişikliğe uğramasına s- sebep olarak sağlayabiliyorsunuz. Buranın en önemli mekaniği muhtemelen bu. Onun ardından claim atma penceresi geliyor. Europa'daki gibi diplomat <laughs> göndermek yerine sadece influence puanıyla direkt claim'inizi atıyorsunuz sistemlere. Sonrasında türler penceresi geliyor. Şuradaki toggle species'i kullanarak imparatorluğunuzda ya da işte ülkenizde bulunan türleri ya da bütün e, evrende o anda bulunan türleri görebiliyorsunuz. Her bir türün artıları, eksileri, farklı özellikleri var. Bir arada yaşayan medeniyetler için özellikle bu çok önemli. Bazı türleri işçi, bazı türleri işte eee, lider olarak kullanacaksınız. Bazı türleri savaşta kullanacaksınız. Bazı türleri köle olarak kullanacaksınız. Bu tamamen oyun tarzınıza göre değişecek bir eee, konu. Ve son olarak da liderler penceresi var. Burada e, bu oyunda dört çeşit lider var. Bir tanesi valiler. Şehirlerinizin başına, sektörlerinizin başına koyuyorsunuz ve güzel bonuslar veriyorlar. Bir tanesi araştırmacılar. Araştırmaları yönetiyorlar ve araştırma gemilerinizin başındalar. Bir tanesi amiraller, filolarınızı yönetiyorlar. Ve sonuncusu da generaller, o da çıkartma birimlerinizi, kara ordularınızı yönetiyorlar. Ee, bu sol pencerede bu kadar. Şimdi oyunun e, bütün Europa Universalis'tir, Hoi dörttür, bu tarz e, Paradox oyunlarının hepsinde her zaman sağda bir outliner bulunur. <laughs> Bu outliner'dan da biraz bahsedelim. E, şöyle kapatarak hatta bahsedelim önce. Başta Sectors kısmı var. Sectors kısmı sizin e, bölgelerinizi gösteriyor. Bizim mesela dört tane sektörümüz varmış. Bu sektörlerin de içine indiğiniz zaman gezegenlere kadar ulaşabiliyorsunuz. Buradan tıkladığınız zaman gezegene nasıl bir müdahalede bulunmak istiyorsanız, işte bina mı dikeceksiniz, bölge mi ekleyeceksiniz, popülasyonu mu kontrol edeceksiniz? Burada bu işlemler burada gerçekleşiyor. E, sektör kısmının ardından e, gemi yapımı, filo yapımı için önemli olan bu tersane diyebileceğim shipyard kısmı var. Buradan seçtiğiniz bölgede hangi gemiden yapacağınızı, o gemiden kaç tane yapacağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, gemilerin upgrade'leri de bu tersanelerde gerçekleşiyor.
Tersaneden sonra yıldız üsleri kısmı var. Bu yıldız üsleri sizin aslında kaleleriniz gibi diyebilirim. Ee, Europa'daki kalelere benziyor. Bölgenin hemen düşman eline düşmesini engelliyorlar. Bir ön savunma tarzı bir sistemleri var. Aynı zamanda bunların içerisine de siz de farklı savunma platformları ya da işte farklı modüller, farklı binalar ekleyerek onların güçlerini de değiştirebiliyorsunuz. Kullanım amacınıza göre şekillenebiliyorlar. Uzay üslerinden sonra da askeri filolar geliyor. Bu da sizin işte ordularınıza hızlıca erişmenizi sağlıyor. Sivil gemilerde hem yapım gemileriniz hem de e, araştırma gemileriniz yer alıyor. Ordularda da az önce bahsettiğim gibi kara ordularınız yer alıyor. Observation denilen kısımda da uzayda gezerken ee, daha önce karşı, yani nasıl desem, sizden daha geri kalmış teknolojide bazı ırklarla karşılaşacaksınız. Yani bunu şey olarak hayal edin. Ee, insanlık uzaya çıkıyor ve işte X gezegeninde henüz işte buhar çağında olan bir ırkla karşılaşıyor. O zaman onların gezegenine bir gözlem istasyonu dikip onları sinsi sinsi gözlemleyerek e, teknoloji puanı kazanıyorsunuz. Observation'larda da bu noktaların e, nasıl davranacağını ayarlayabiliyorsunuz. Bu her zaman sinsi sinsi gözlemek olmayabiliyor. Aktif bir şekilde insanları, yani bulduğunuz ırkı kaçırarak e, araştırma da yapabilirsiniz üzerlerinde. Ya da onlarla merhaba biz buradayız deyip konuşup e, teknolojik kalkınmalarına da sebep olabilirsiniz. Bu da dediğim gibi sizin oyun tarzınıza ve onlardan <laughs> beklentinize bağlı. E, şimdilik Stellaris hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, ben yayın esnasında Twitch'te aktif bir şekilde Stellaris'i bu aralar oynuyorum. Ee, bir oyuna nasıl başlanır, neler yapmalıdır, neler edinmelidir, hani hangi çizgiyi izlemeliyiz tarzı sorularınızı e, oradan cevaplayabilirim. Hem de gösterebilirim. Çünkü sık sık <laughs> yeni oyuna da başlıyoruz. Vallahi benden bu kadar. Ee, bir sorunuz varsa hem yorumlara hem de yayınlara beklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.